Merhaba sevgili dikiş meraklıları, ben Aslinur. Bu da dikiş yolculuğumdaki en sadık yol arkadaşım ev tipi Singer makinem. Kendisinin huyları biraz değişkendir ama seviyoruz. Çünkü dikti mi tam diker. Yani bazen. Bugün dikişe başlamadan önce makineye ufak bir ısınma turu atıyoruz. Kumaşa geçmeden önce, evet evet doğru duydunuz, kağıt üzerinde dikiş pratiği yapacağız. Şimdi elimize bir A dört kağıdı alıyoruz. Cetveli de kaptık mı? Hop şöyle ortadan baştan sona doğru bir düz çizgi çekiyoruz. Bu çizgi bizim ilk dikiş pistimiz. Yani makinemizin parkur testi. Kaymadan, çizgiden çıkmadan sürebilecek miyiz? Onu göreceğiz. Makine hazır, pedal bizde ve başlıyoruz. Oo, süper gidiyoruz. Hafif sağa mı kaydım? Olsun. Çizgiden taşmak da bu işin fıtratında var. Bu ilk dikiş. Sonuçta Formula bir değil. Düz çizgi pratiği bize ne kazandırıyor? Kontrol, denge, sabır ve arada makineyle anlaşmayı öğreniyoruz. Bazı makineler hafif gıcık olabilir <laughs> ama bu da onların karizması. Şimdi kağıdımıza el çizimiyle bir spiral çiziyoruz. Başlangıç noktası ortada, sonra döne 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 dışa doğru genişleyen bir salyangoz gibi. Bu çizgi kolay değil. Çünkü hem yön değiştiriyoruz hem sabit hızda kalmaya çalışıyoruz. Ama unutmayın, hayat da bazen spirallerle dolu. Bir sağa, bir sola, bir ileri, bir geri. Makineyi tekrar çalıştırıyorum. Dön, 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 hop, hop hop. Hafif taştım ama çok da şey yapmamak lazım. Spiral dediğin zaten biraz serbest çalışma. Ruhu böyle.
Ve ilk dikişimizi attık. Kağıtla da güzel bir bağ kurduk. Makine bize alıştı, biz ona, ben bastım, o dikti. İlişkimiz ta sağlam temeller üzerine kuruldu. İşte böyle sevgili dikiş severler, bir sonraki videoda kumaşa geçeceğiz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, hala abone değilseniz abone ol tuşuna bir dikiş basmayı unutmayın. Ve yorumlara yazın, makinenizle ilk tanışmanız nasıldı? Sevgi miydi, mücadele mi?